Soruda verilen aralıklara bakalım. Birincisi için eksi x eksi 7 mutlak değer içinde küçüktür 3 vermiş. Burada biz mutlak değeri x eksi a'nın mutlak değeri küçüktür b olduğu zaman eksi b küçük eşit x eksi a küçük eşit b şeklinde açıyoruz. Bu durumda eksi 3 küçük eşit x eksi 7 küçük eşit 3. Her tarafa 7 eklediğimizde 4 küçük eşit x küçük eşit 10. 4 ve 10 aralığında 4 ve 10 olarak vermiş. Doğru. İkincisi için bakalım. Burada eksi 6 eksi 0.6 küçük eşit x eksi 4,5 küçük eşit 0.6 yazdığımızda her tarafa 4,5 ekleyelim. Bu durumda 3.9 ve 5.1 aralığını buluruz. Bu virgülden sonra sayıdan sonra gelen 0 pek önemi yoktu. Dolayısıyla bu aynı zamanda 3,9 ve 5,1'dir. Bulduğumuz aralıkla örtüşüyor. Bu da doğru. 3'e bakalım. Hemoglobin değerlerinde x eksi 14 eksi 2 ile 2 arasında. Her tarafa 14 eklediğimizde 12 ile 16 buluruz. Bu da 12,0 ve 16,0 aralığında doğru. Hematokrit değerlerine bakalım. Burada x eksi 39 eksi 8 ile 8 arasında her tarafa 39 eklediğimizde 31 ile 47 arasında olduğunu görüyoruz. Fakat burada 35 ve 47 vermiş. Doğrusu 31 ve 47 olmalı. 5'i de kontrol edelim trombosit oranlarını. X eksi 290, eksi 160 ve 160 arasında. Her tarafa artı 290 eklediğimizde 130 ve 450 aralığında olduğunu buluruz. 130 ve 450 olarak vermiş referans aralığını. Bu da doğru. O halde yanlış olan D hematokrit olmalı. Çünkü 31 ve 47 bulduk. Fakat değeri 35-47 verilmiş. Doğrusu 31 ve 47 olmalı.